Canın sağ olsun.
Kendi açıldı kız.
Aha çok saçtın.
Anan da suçu yok, baban da suçu yok. Önce kalksan bir şey söylese.
Bir bağım şeyi.
Cami anam da yok, babam da yok da nerede bu kadar suçlar?
Şunu ver kız.
Yani suçu yok kincik ya. O bir iş tutmuşlar da yani
Annesinden yap.
Bir iş tutmuşlar da yani.
suçu yok.
Konuşuyor bir herkes tutuyor.
Yani. Kalksan ona bir şey diyeceğim, bir şey yaramadı.
Durucuk bitsin.
Kadın da tek de ondan doktor.
Yo düzelttim.
Nereden döndün biz?
<laughs> Çektim. Bir şey olmaz. Ekmek yapılırken <laughs> İyi.
Altına taş tutuşu koy. Dur ben sana
Çok saçma, daha yanıyor altı.
Yo yo pişmiyor.
Pişmiyor mu?
Pişmiyor o zaman da dağılamıyor ama. Kız ya pişmiyor, kadın olacak.
Kurtarın
Cafer ablam yüzünde ununla çıkıyor.
Kadın o.
<laughs> Cafer ablam yüzünde un var, onunla çıkıyor.
Ulan amama koydum.
Onu sil onu. <laughs> Kafayı nasıl yere soktu ya.
Tam da benim ayağıma göre herhalde.
Bak saç nasıl güzel gözüküyor.
Şey süpüreceğiz mi sadece?
Süpürün ben dur. Şöyle şeyimizi göster, iç harcımızı gösterelim. Ispanak, domates, kıyma, iç harcımız.
Niye gelmedi bu?
Hemen şu üstlerindeki süpüreyim. Sen onu al da.
Dur annem şöyle bir diyeyim.
Osman dur şuraya alıyor musun?
Dur. Dur.
Dur dur dur. Vallahi bir kaç var burada sayayım dur.
Bir.
üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on var.
Dur ya aman.
Yapışmasın.
On tane var. on bir de var.
Bir de burada var on bir.
Şurada iki yumurta var altında.
Benim yumurta var şey Gülşah'ın.
Bir şu yumurtaları. Sen şu yumurtaları kır.
He.
Kim var mı?
Gülşen'in onlar, Gülşen'i getir.
He.
Ayağını <laughs> süpürmeyeyim de. Şöyle.
Bir Latife yumurta ver Gülşen'e.
Ona koydum bak poşette. Gel.
Ha tamam.
Yo oturtmadılar beni. Bu şey çekiyorum.
Koy.
Tavuğun altında şey mi var?
Yanacağım.
Börek var.
Ama şuraya koy. Şuraya koyalım gel. Nasıl açıyorum elimi.
Ne
Menemeni de olsun. Önüne götür de şunu atayım.
Yine çaldı bak, yine ekmekçi bak.
Ya şu Leyla.
Bir kız azıcık. Ağzı da çaldı.
Al kambera. Bismillah.
Sabah kalktı şimdi karnım ağrıyor, ben gitmem yalan oyunundan.
Bir şunu da kendini.
Tek halet burayla hiçbir şey kalmadı.
Bir kendini.
İnadına gitmek istemedi.
Gece Gel de şunu bir şöyle dönder kız.
Yok, erken yatar da yani gitmek istemedi. Dur göndereyim.
Şimdi kopan neydi? Yani yufka olmuş ya.
Şurası mı?
Çeksin bence biraz o.
Çeksin, hiç çekmedi onu, hiç elleyemem ondan.
Çekti şu çekti.
Yok o da çekmiş o da.
Aha onun üstünde kaldı.
Tamam, dur oyuncak çeksin, bir boş ver, bir şey olmaz.
Ha.
Yumurta verin, şunu da yiyeyim. Saç altına ya şu.
Altında var var.
Yok ya pişmiyor.
Oldu ya sana.
Şeyde ütüler.
He o da itiliyor. Çabuk pişiyor o zaman.
Yok ütülemiyor. Anca pişiyor. Ne ütülemesi koca üstünde şimdi. Şey bir yumurta.
Ya
Leyla çiğ mi ne kız?
çiğ değil abla, pek çiğ diyor. Pendirden oldu, pendirden.
Eriyor herhalde, yapışıyor saca.
Çiğ değil lan çiğ.
Tam bak pişince şey diyor. Ne yapacağım? Bir şey olmaz.
Şimdi kaynanaya.
Kız da peynir var onu da at içine.
Adam
Ama sen buradan gönderin.
Var mı efendim? Ay şurada ben var.
Teyze. Tamam sen diyordu da.
Bu küçük.
Küçüğüyse küçük edeceğim, şıp edeceğim, bir şey diyeceğim yani.
Ne mi?
Onu ne öreceğim de.
Ona şey neydi?
Ne yapayım?
Yumurta kır kendin bilin.
Arzenge. Arzenge. Ona yumurta yapar mı?
Bari sen oğlan yumurtayla
He,
Tamam o zaman.
yiyeceğim diyordu.
sade yumurta yapalım da.
Aha.
Oğlana.
Ha, he, senin oğlana diyorduk he.
Bitti bitti.
Hiç yok.
Allah.
Hiç böyle gitsin niye
Aba böreğin hep kaldı ya.
Kalsın onu dolaba koysunlar ya. Güneş ederler.
Kavrulmuş bir şey olmaz.
He.
Dolabı buzluğa atıverin.
Buzluğa atıverin, poşete koyun da.
He.
Yiyecek çocuk ya.
Yine şey derler.
Ha?
Hamur yoğurdular yapalım.
Ne yapacağım ne?
Bir?
Karınca kızım kale. Karınca yapacağım.
Ne istiyor?
Verin.
Peynir mi istiyor?
Hadi ver.
Ekmeğin sonuna doğru geldik arkadaşlar.
Ispanak değil kız bu pancar bu.
Al, al.
Pancar pancar.
Ver ver.
Bildik ben bilmiyorum.
Dur bak, ver buradan gidelim, ver.
Ver.
Bismillah. Haydi.
Al kız.
Haydi.
Al.
Zahmet üstünden
Bir tane daha istiyor musun?
Getir.
gelsinler.
Yok. Tam iki var.
Tamam.
Ha, iyi.
Benim işine altı. Şimdi diyeceğim.
Hamur orada. He.
Ya Rabbim buna koy dedim. Elimize kolumuza sağlık.
En kolay yumurta böreği.
Güle güle yiyin.
He.
Yemek kolay.
Olsun olsun bir şey.
Aynen öyle.
Şunu da alayım. Şunu da çok hoş.
Bir tarafta o.
Al ablam çocuğum istedim. Hangi çocuk istersin? Ne lan? Oklalar ne, ne yeri birini sanıyor bu?
<laughs> Hepsini toplamaya başladı.
Unuttuk seni.
Okla yürü.
Unutma beni. Kocana mı ettin?
He. Çok vurmuş ya zamanında.
Kocana ettim.
Onun için diyor.
Evet arkadaşlar, Sultan yine ekmeğini yaptık. Şöyle ben sabah geldim, biraz yardım ettim. Bakın maşallah paket gibi ekmeği oldu. Allah ağız tadına yedirsin inşallah. Çok güzel şekilde kaymış. Sultan yengem maşallah disiplinli temiz bir arkadaşlar. Böyle çok hoşuma gidiyor. Biz de böyle iki kayım yapardım ben de buradayken. Bize yeter ama bunların nüfus kalabalık. Ee, üç tane gelini var, bir de kendi var. Bunlar anca yeter. Bunlar çok eker dikerler arkadaşlar. Allah'ım tekrardan ağız tadıyla yedirsin. Bura karık katık damıymış. Bak her şeyler disiplinli. Da halı sermişler. Katık damı arkadaşlar çok güzel. Gelinlerle beraber oturuyor dediğim gibi evleri burası. Evet arkadaşlar, Sultan yine ekmeğini yaptık. Şöyle ben sabah geldim, biraz yardım ettim. Bakın maşallah paket gibi ekmeği oldu. Allah ağız tadına yedirsin inşallah. Çok güzel şekilde kaymış. Sultan yengem maşallah disiplinli temiz bir arkadaşlar. Böyle çok hoşuma gidiyor. Biz de böyle iki kayım yapardım ben de buradayken. Bize yeter ama bunların nüfus kalabalık. Ee, üç tane gelini var, bir de kendi var. Bunlar anca yeter. Bunlar çok eker dikerler arkadaşlar. Allah'ım tekrardan ağız tadıyla yedirsin. Bura karık katık damıymış. Bak her şeyler disiplinli. Da halı sermişler. Katık damı arkadaşlar çok güzel.